Mustafa Karaca eğitim setine, hidrolik eğitim setine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu eğitim videomuzda hidroliğin, hidrolik sistemin uygulama alanlarına birlikte bakacağız. Arkadaşlar falanca bir iş görüşmesine gittiniz. Hidrolik sistemin uygulama alanları nelerdir dendiğinde bunu buraya 5-10 tane madde sayabilmeniz lazım. İçinden en az 5 tanesini de açıklayabilmeniz lazım. Şöyle bir genel bir hidroliğin uygulama alanlarına bakacağız arkadaşlar. Nerelerde kullanılır ve bunlardan bazılarını da böyle açıklamaya çalışacağız. Örneğin ilk baktığımızda işte nedir? Plastik enjeksiyon makinalarında hidrolik sistemler kullanılır. Makinenin tasarımında, makine çalıştığında işte orada üretilecek kalıp, daha doğrusu makine çalıştığında, plastik enjeksiyon makinesi çalıştığında ortaya bir ürün çıkacak değil mi? Bir kalıp ürünü çıkacak. Bu ürünün elde edilmesinde hidrolik sistemlerin kullandığını söyleyebiliriz. Yalnız burada şuna dikkat çekiyorum arkadaşlar. Hidroliğin tüm uygulama alanları için şu geçerlidir. Biliyorsunuz hidrolik sistemin birçok elemanı var. Bunların hepsini tek tek göreceğiz. Devre elemanları hidrolik sistemlerin. İşte valfler, hidrolik motorlar, efendime söyleyeyim ne var bunun yanında, hidrolik tanklar vesaire şeklinde, silindirler aynı şekilde. Yani şu sistemde, herhangi bir sistemde hidrolik sistem kullanılır diyorsak bu elemanlardan biri ya da birkaçı kullanılabilir arkadaşlar. Yani bunlar kullanım yerlerine göre değişkenlik gösterebilir. Örneğin mesela plastik enjeksiyon makinaları dedik. Ben şöyle bir tane JPEG formatında bir resimle sizlere burada çalışma sistemini göstermek istiyorum. Bakın burada bağlantı elemanlarım var gerekli. Hidrolik hortumlarım var. Ve neden mesela plastik enjeksiyon makinesinde hidrolik sistem kullanılır diyoruz? Arkadaşlar lütfen şu kısımları gördüğünüzde buralarda hidrolik sistemi kullanıldığını bilin. Neden bunu diyoruz? Tabii makinenin arka planında şunu göstermiyoruz biz. Şu alt tarafta bir gerekli parçaların üretildiğinde parça aşağıya düşüyor. Şu şekilde bir ne diyelim sizlere, tanka benzer bir yapı var. Malzeme basıldığında ilgili malzeme buraya düşüyor. Peki bu malzemenin düşmesi için burada bir lineer hareket olması lazım. Doğru mu? Doğrusal hareket. Doğrusal hareketin üretilmesi için de bir silindire ihtiyacım var. Dolayısıyla burada da hidrolik silindir kullanıldığı için arkadaşlar şu iki yönde hareketin sağlanılması gerektiği için hidrolik silindirler kullanılmakta. Dolayısıyla plastik enjeksiyon makinelerinde hidrolik sistemlerin kullanıldığını söyleyebileceğiz. Şimdi hemen akabinde tığ çekme ve vargel makineleri aynı şekilde taşlama tezgahlarında kullanılır arkadaşlar hidrolik sistemler. Bakın burada tığ çekmeden kastımız, bu arada bunu biliyor muyuz arkadaşlar? Tığ çekme nedir ne değildir? Daha önce duyduk mu bilmiyorum ama tığ çekme dediğimiz olay broşlamadır arkadaşlar. Şöyle ben sizlere küçük bir notumu düşüyorum buraya. Broşlama dediğimiz olay, şöyle anlatmaya çalışalım olayı. Tabii şu şekilde tekrar bir notumu alarak. Broşlama dediğimiz olay PDF üzerinde bu şekilde yazdığımızda tabii ilgili karakterleri göstermeyecektir. Ondan ziyade şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlar tığ çekmede. Bakın biraz önce plastik enjeksiyon makinesinden bahsettik. Dedik ki her iki yönde de hareket sağlanması lazım dedik arkadaşlar. Doğru mu? Tığ çekme makinalarında da benzer bir olay söz konusudur. Bakın yatay konumda çalışan bir tığ çekme makinesi var. Ve şuradaki ünite benim hidrolik ünitem arkadaşlar. İşte yine değişik hidrolik sistemlerin parçalarını bana burada göstermiş. Gidiş hattı, dönüş hattı vesaire şeklinde. Ancak burada baktığımız zaman tığ çekme makinesi arkadaşlar ilgili makine parçaları üzerinde broşlama yapar. Yani bir nevi böyle markalama dediğimiz bir işlem. Mesela şöyle düşünün. Şu şekilde bir aparatım olduğunu düşünün arkadaşlar. Kremeyer dişliye benzer. Mesela ben yaklaşık bir profil çizeceğim sizlere. Bu profil değişkenlik gösterebilecektir arkadaşlar. Çünkü bu profil dediğimiz olay esasında tığ çekme makinesinde kullanılan aparattır. Aparat ister aşağı yukarı yönde hareket etsin, ister yatay konumdaysa sağa sola doğru hareket etsin. Parça üzerinde bu profili oluşturmak için kullanılan makineleri tığ çekme makineleri diyeceğiz. Yine bunun doğrusal hareketini sağlamak için, doğrusal hareketi elde etmek için arkadaşlar bu makinelerde de hidrolik sistemleri kullanacağız. Vargel makineleri bir benzeri olay da burada vardır. Vargel kesme makineleri arkadaşlar. Lütfen şimdi videoyu çok uzatmamak adına her birini girip inceleyemiyoruz ama videonun sonunda bu uygulama alanlarıyla ilgili şöyle bir 15-20 dakikanızı ayırıp bir genel bir tarama yapmanızı istiyorum YouTube'dan. İşte mesela tığ çekme makinesini anlattık. Mekanizmanın nasıl çalıştığıyla alakalı. İşte vargel makinesini anlattık. Bunun yine aynı şekilde nasıl çalıştığıyla alakalı. Bir başka uygulama alanımızda fren ve direksiyon sistemleri. Bakın hidrolik sistemlerin en güzel uygulama alanlarıdır arkadaşlar fren ve direksiyon sistemleri. Örneğin bir traktör sistemine ait <clears throat> Direksiyon sistemini, hidrolik sistemi burada görüyorsunuz. Bakın mekanizma üzerinde 1, 2, 3, 4 şeklinde numaralar verilmiş ve bu numaraların da ne olduğunu burada bizlere göstermiş. Şimdi birinci kısım, bakın şurası bir pompa. Nasıl pompa? Hidrolik pompa. Hatta dişli pompa kullanılmış mesela gördüğünüz gibi. Şöyle birazcık bu kısma yakınlaşırsanız şurada iki tane dişlinin birbirine tahrikli döndüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. Yine yakıtı aldığı bir yağ haznesi var burada, 2 nolu parça. İşte 3 nolu parça dairesel hareketi üreten direksiyon şeklinde ya da direksiyon simidi veya 4 nolu parçanın bakın yön kontrol valfi arkadaşlar. Bu da hidrolik sistemde kullanılan bir devre elemanıdır. Yön kontrol valfi akışkanın yönünü belirlemek için kullandığımız eleman. İşte sonsuz vida mekanik bir aksam. Mafsal kolu bakın 7 nolu parçam silindir parçası arkadaşlar. Silindir parçası şuradaki parça. Ne yapacak? İleri geri yönde lineer ya da doğrusal hareketimi sağlayacak. 8 nolu parçam kremer ve aynı şekilde pistonu kullanmışım. Bu arada piston da silindirin bir elemanıdır. Bunların hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi araba kullanıyorsunuz. İşte direksiyon olmadan olur mu? Aracı yönlendiren aksamdır direksiyon sistemi. Aynı şekilde bunun yanında benzer bir sistem fren sistemi. Şimdi baktığınız zaman sadece siz sağa sola dönüyorsunuz. İşte rampadan kalkıyorsunuz vesaire. Direksiyonu sadece dairesel hareketini görüyorsunuz arkadaşlar. Ancak direksiyona dairesel hareketi veren de sistem içerisinde kullanılan hidrolik elemanlar sayesinde gerçekleştirilecek. Bakın silindir kullanılıyor dedik. Silindir doğrusal hareketini buraya iletecek. Buraya ilettiği zaman ne yapacak? Buradaki ne diyelim sizlere? Direksiyon simidi de kendi etrafında dairesel hareketini sağlayacak. Dolayısıyla direksiyon sisteminin çalışması için de hidrolik sistemlerin kullanıldığını söyleyebileceğiz arkadaşlar. Geldik bir başka kullanım alanımız hidrolik presler. Hidrolik presler çok fazla karşımıza çıkan makinelerdir arkadaşlar. Bakın iki türlüsü gösterilmiş. Bu aradaki fark da şöyle ben sizlere açıklamaya çalışayım. Mesela CNC torna diyorsunuz değil mi? CNC tornanın bir hakikaten sizin işlerinizi yapabileceğiniz makineyi düşünün, CNC tornayı. Bir de bunun simülasyonunu düşünün. Aynı şekilde benzer olay burada da var. Hidrolik pres benim gerçek anlamda kullandığım pres simülasyonu şeklinde. Bakın hidrolik pres 4 tane düşeyde kolondan oluşan, şu yan tarafında bu şekilde bir ünite bulunabilir arkadaşlar. Veya şu arka tarafında bir motor ünitesinden tahrik alarak da çalışabilen makinelere hidrolik pres diyoruz.
Mesela hidrolik presleri ne diye kullanıyoruz biz? Ne işimize yarıyor? Hidrolik presler arkadaşlar bakın şurada şu anda şekil birazcık bulanık olduğu için tam olarak nerede konumlandırılmış göremiyorum ama şuralarda bir kol vardır. Şu şekilde silindirik bir kol. İşte bunun gerekli bağlantı yeri. Bu kolun aşağı yukarı hareketiyle birlikte buradaki şu aksam ya da parça hareket eder. Benim burada bir parçam olacak haliyle, doğru mu? Bu parça üzerine damga vuracağım ya da bu parçam benim dalgalıysa bunu düzleştirmek için presi kullanacağız. Bakın en güzel örneği de çalışma prensibi, çalışma örneği olarak mesela rulmanların montajında arkadaşlar örneğin kullanılacaktır. Mesela rotor vardır. Rotor nedir biliyoruz değil mi? Motorların hareketli parçalarına rotor diyoruz. Buradaki rotorlarda rotor millerine rulmanların montajı için arkadaşlar takılması için hidrolik presler oldukça fazla kullanılır ve hakikaten sağlıklı bir yöntemdir. Yani çekiçle tutup rulmana vurmak yerine preste bunu kontrollü bir şekilde ayarlamak ya da rulmanı yerine takmak oldukça esasında güzel bir yöntemdir. Mesela baktığınızda bu kolla birlikte kolu aşağı yönde hareket ettireceksiniz. İşte rotorumu şöyle buraya dikey vaziyette koydum. Tabi altında bir aparatım olacak. Bakın birazcık da detaylarına kadar anlatıyorum sizlere. Altında şöyle bir tane basit bir plakam olacak. İşte 2 mm kalınlığında diyelim mesela. Rotor mili ya da ilgili parçam buraya girecek ve şu yüzeye de rotorum oturacak. Sağlıklı bir şekilde oturtmam lazım ki preste basarken sağa sola esnemesin diye. Sonra gelip şuradaki kalıbı bu yüzeye değdirdiğimde kontrollü bir şekilde ne yapacağım? Aşağıya doğru basma işlemini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu bağlamda yine şu aksamı gördüğümüzde burada da yine hidrolik sistemlerin kullanıldığı aklımıza gelsin hidrolik presler. Hidrolik preslerde gördüğümüz gibi arkadaşlar hidrolik sistemler kullanılır. Şimdi yine kaldırma ve taşıma makinalarında hidrolik sistemlerin kullanıldığını görürüz arkadaşlar. Bakın içeride bulunan aracı kullanan bir şahıs sayesinde buradaki aksamları hareket ettirebiliyoruz ve bununla alakalı birçok iş yapılabiliyor. Yine şu aksam bana burada hidrolik sistem olduğunu gösteriyor. Yine şu aşağıdaki aksam hidrolik sistem olduğunu gösteriyor. Kaldırma ve taşıma makinaları bu şekilde. Bunun yanında yine en güzel örnek, bakın daha doğrusu güzel bir örnek iş makinaları var arkadaşlar.
Bakın hidrolik sistemler uzaktan kumanda sistemiyle çalışan sistemlerdir. Falanca bir şahıs buraya oturdu, ilgili bölgede ya da alanda veya arsada işte kazı işlemi, taşıma işlemi gibi işlemleri bu gördüğünüz makine sayesinde gerçekleştirecek, değil mi? Buradaki bakın görüyorsunuz şu sarı olan kısmın yukarı aşağı yönde hareket edip buradaki sistemin de şu uç aparatı çalıştırdığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu çevremizde de çok fazla karşımıza çıkan bir olay esasında iş makinelerinde. Yine bu anlamda bu hidrolik sistemlerin kullanıldığı iş makinelerinde şu uç aparatların değişik kısımlarda olabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Kullanılan hidrolik sistem bakın burada kepçe tarzı, burada bir tık daha nokta uçlu bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Her birinin ayrı kullanım alanı vardır. Örneğin belirli bir kütle miktarını alıp başka bir yere taşıyacaksam işte bu şekilde bir aparat kullanmam gerekir uç kısmına. Ya da bir taşı parçalayacaksam bu şekilde bir mekanizma buraya lazım. Gibi gibi değişik örnekleri de aynı şekilde mevcut arkadaşlar. Yine başka bir özel kullanım alanı barajlarda su savaklarının açılıp kapatılmasında aynı şekilde hidrolik sistemler kullanılmakta. Bakın örnek bir tasarım göstermişiz. Beton pompası. Arkadaşlar sadece beton pompasında değil, hidrolik el pompası var. Efendime söyleyeyim dişli pompalar var. Bunları hidrolik sistemin çalışma prensibinde detaylı bir şekilde göreceğiz aynı şekilde. Pompa dediğimiz zaman akışkana basınç kazandırarak sistemi devreye gönderen elemana biz hidrolik pompa diyeceğiz. Dolayısıyla burada doğrudan hidrolik sistemlerin kullanılabildiğini arkadaşlar söyleyeceğiz. Bakın aksamın içerisinde yine bir doğrusal hareketi sağlamak için bir silindir ünitesi aynı şekilde görüyorum. Bunun yanında bir de ne diyebilirim? İşte türbinlerde kanatların kontrolünde. Yine bu da özel bir kullanım alanıdır. Bakın ne diyelim sizlere, tasarımı basit anlamda görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kullandığımız hidrolik sistem sayesinde bakın aksamlar 3 aşağı 5 yukarı aynıdır arkadaşlar. Burada kullanılan hidrolik sistem sayesinde şurada gördüğümüz yapı ne yapacaktır? Dairesel hareketini sağlayacaktır ve bununla alakalı kontroller de yine hidrolik sistem sayesinde yapılacaktır. Şimdi bunları daha çok çoğaltabiliriz arkadaşlar kullanım alanlarını. Ben sizlere şöyle ekstra bilgi olması adına buraya ufak tefek notlar düşmek istiyorum. Mesela şuraya gelelim. Daha başka hidrolik sistemlerin kullanım alanı. Mesela barajlarda kullandığımızı söyledik. İşte maden ocaklarında aynı şekilde hidrolik sistemler kullanılır arkadaşlar.
Maden ocaklarında. Bunun yanında şöyle buradan devam edelim. Maden ocaklarında kullanılır ve maden ocaklarında da ne amaçla kullanıldığını da aynı şekilde söyleyelim. Maden ocaklarında da yine hidrolik silindirler çok fazla kullanılır arkadaşlar. Bu arada sadece hidrolik sistem değil, pnömatik sistem de kullanılır. Özellikle madendeki taşların kırılıp parçalanmasında, hatta bazılarını böyle elle kullanabileceğiniz şekilde iki tane kolu olan, hani nasıl söyleyeyim sizlere, el matkabını düşünün mesela. Nasıl siz elle bunu imalat işlerinde kullanabiliyorsunuz. Benzer bir olay maden ocaklarında da bu şekilde tasarlanmış makineler mevcut. İleri geri harekette bakın şöyle anlatmaya çalışacağım. Sizin uyguladığınız kuvvet yönünde şurada işte bir taşım var. Mekanizmayı buradan çalıştırdınız. Tamam mıyız? Aşağı yönde bir titreşimli bir hareket söz konusu olacak. Burada işte bu parçanın ya da taşın parçalanmasında burada bir dairesel hareket oluşacak. Silindirler sayesinde doğrusal hareketi dairesel harekete dönüştürmüş olacağız arkadaşlar. Maden ocaklarında da kullanım alanı bu şekildedir. Başka örneğin aklıma gelen ne var mesela? Trenlerde kullanılır hidrolik sistemler. Bunu da yine ekstra bilgi olması adına söylüyorum arkadaşlar. Örneğin barajları söyledik. İşte enerji santrallerinde kullanılabildiğini söyleyebiliriz. Enerji santrallerinde kullanılabildiğini aynı şekilde söyleyebiliriz. Ve yine hidrolik sistemler mesela taşıma ve kaldırma ve taşıma makineleri dedik. Şöyle bir örnek verelim bunlarla alakalı. Forkliftler. Bunu duymayan yoktur herhalde. Bizim atölyelerimizde, işte imalat fabrikalarda, firmalarda forkliftler oldukça fazla kullanılır arkadaşlar. Yine kaldırma ve taşıma makinesi olduğu için üzerine binen yükü yukarı aşağı yönde genelde kaldırmak için bakın hidrolik sistem kullanılır. Yoksa oradaki aldığı malzemeyi ya da kütleyi başka bir yere taşımak için oradaki şahıs önemlidir. Yani oradaki makineyi kullanan şahıs önemlidir. Burada bir hidrolik sistem söz konusu değil ama malzemeyi kaldırmak istediğimizde orada hidrolik sistem devreye girecektir forkliftlerde. Şimdi bunun yanında şöyle avantajları ve dezavantajlarına da arkadaşlar bir sonraki videomuzda bakalım. Ve uygulama alanlarını ben burada sınırlandıracağım. Daha çok fazla vardır, emin olun. Sizlerden ricam konuya hakim olmanız, birazcık bunlarla alakalı araştırma yapmanız ve videoların altına da yorum yapmanız. Hocam böyle bir makine var, bunu hidrolik sistemle tasarlayabilir miyiz? Ya da hocam işte şurada hidrolik sistem kullanılabilir mi şeklinde bana sorular yöneltmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.